Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği beşinci Uluslararası Altın Medya Ödül Töreni'ndeyiz. Şimdi yanımızda Avukat Burçin Tekin var. Yılın en başarılı hukukçusu. Hoş geldiniz Burçin Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk, merhaba. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Bu gece ödül alacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Çok güzel hissediyorum çünkü çok güzel bir organizasyonda ödül alıyorum. Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla ve o harika ekibiyle en başarılı hukukçu ödülünü almak beni ayrıca onurlandırıyor. Altın Medya Ödülleri'nde ilk e, katılışım ama daha önce başka ödül törenlerinde yer aldım. Biliyorum çok güzel bir deneyim olacak e, ve daha nicelerini diliyorum. E, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Daha nice ödülleriniz olur umuyorum. Size ödülünüzü almak üzere kırmızı halımızdan içeri uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve şimdi de bilgeliği, tutarlılığı ve adalet duygusuyla öne çıkan bir ismi anons etmek istiyorum. Yılın en başarılı hukukçusu Sayın Avukat Burçin Tekin'i ödülünü almak üzere alkışlarla sahneye davet ediyorum. Yine çok zarif bir hanımefendi geliyor Esin'cim.
Evet, buyursunlar efendim. Sayın Burçin Tekin, avukat. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Böyle güzel bir gecede siz e, özel her alanda seçilmiş konuklarımızla bir arada olmak ne güzel efendim. Bizleri bir araya getiren Sayın Enes Furkan Bilgiçli ve tüm değerli ekibine teşekkür ediyoruz. Bu gece ben de yılın en başarılı hukukçusu ödülünü aldım. Gurur duyuyorum. Ee, kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye'nin ilk kadın avukatı Süreyya Ağaoğlu'nun izinden gidiyoruz. Hepinize tek tek tebrik ederim. Ee, başarılarımız daim olsun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Biz tebrik ederiz efendim. Kadınların her alanda başarılı olması onur ve gurur verici bizim için. Tebrikler.
Tebrik ederiz. Hemen fotoğraf alalım. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Tebrik ederiz.